Arkadaşlar selamlar. Saat şu an altı. Toplamda altı buçuk saat bastım. Yalnız bu bir gün sonu değerlendirmesi değil. Çünkü akşam bir canlı yayın açacağım. Yaklaşık sekiz gibi. iki saat orada da basacağız sizlerle birlikte. Bunu da duyurusunu yapmış olayım. Orada da iki saat basınca toplamda sekiz buçuk saatte günü kapatmış olacağım. Biliyorsunuz dün bir aksilik çıkmıştı. O yüzden açamamıştım. Bugün onu hallettik ve canlı yayını inşallah aksilik çıkmazsa arkadaşlar yapacağız. Şimdi yaptıklarıma geleyim altı buçuk saat boyunca. Full soru çözdüm. Hiç konu falan çalışmadım. Şimdi buradan problemimi hallettim. Ondan sonra acile gelirsek. Geo'da normalde bir test çözerdim. Bugün üç, üç tane test çözdüm. Çünkü artık üçgenlerin bitmesini istiyorum. Şöyle şu birinci sesinden başlıyor, A plus testleri bu arada. Acilde Geo'yu, yani Geo'da acili tam tersi oldu. Çok seviyorum. Soruları falan gayet kaliteli. Şimdi burada eşlik benzerliği bitirdik hocam. Şurada üçgende alanı geçeceğiz. Buna da yarın başlamış oluruz. Ondan sonra bugün üç tane branş denemesi çözdüm. Onlara geleyim. Şimdi bu Türkçe'de ünlüler karmasını da açabilirsek inşallah. Hocam sonunda aç, açmayı becerdim, geldim. Şöyle bir deneme çözdüm. otuz yedi dakika, otuz bir doğru, sekiz yanlış, bir boşta yirmi dokuz net. Bu aralar otuz netten aşağı geliyor Türkçe netimiz. O yüzden kötü yani. Çıkartmaya çalışıyorum şu anda. Fen'e gelirsek üç dört beşten deneme çözdüm yine. on dokuzuncu denemesini çözmüştüm. Şöyle onu da göstereyim hocam. on yedi doğru, üç yanlış, on altı yirmi beş net geldi. Bu arada Türkçenin sorularını göstermedim ama bunu göstereyim. Deneme bu şekildeydi. Ondan sonra bir tane sosyal denemesi attım. Bu fen ve sosyal her gün atıyorum. Türkçeyi de iki günde bir falan atıyorum. Yine yarın atabilirim belki. Sosyalin de dördüncü denemesini çözdüm. Şöyle netler bu şekilde. Yine tarihten bir yanlışımız varmış. Coğrafyadan bir yanlışımız var. O güzel. Bu sefer dinden çok boşum ve yanlışım çıkıyor. Çünkü hep bilgi soruyorlar. Dinde de bilgiyi çok bilmiyorum açıkçası. Bugün bayağı bir fizik kastım diyebilirim. Yani buradan Newton hareket yasalarını bitirdim. Onu da şöyle göstereyim. Şuradan başlıyor. Bu kısımlar işte Ö S Y M tadında sorular falan hepsini erittik abi. Bundan sonra Karaağaç'a falan geçeceğim büyük bir ihtimalle. Newton hareket yasaları için. Şöyle bunu günlük hayat uygulamaları. Burada orijinal sorular falan var. Şu soru mesela çok güzeldi. Orijinal sorularını çok seviyorum üç dört beşin. Ondan sonracığıma gelirsek biyoloji. Biyolojide de dün solunumu, e, konu anlatımını falan dinlemiştim. YouTube'dan soru çözümünü dinlemiştim. Bugün de buradan soruları erittik. Zaten dört test vardı yani çok yoktu. Şöyle burası dolaşım sistemi.
Şu birinci testten başlıyoruz abicim. Buralar böyle. Ve bunu da halletmiş olduk. Yani bugün bayağı bir soru çözmüş oldum aslında. Şunları da şöyle koyalım. Canlı yayında da e, kimyaya bakacağım. Kimyada entalpiye geçeceğim. Konu anlatımını falan dinleyeceğim. İşte not tutmam gerekirse notumu tutacağım. Öyle halledeceğiz. Yani günü sekiz buçuk saatte kapatmış olacağız arkadaşlar. Canlı yayına da herkesi bekliyorum. Umarım güzel bir yayın olur. Yine hem sohbet ederiz hem birlikte ders çalışırız falan. Umarım güzel bir yayın olur dediğim gibi. Videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Kapatayım. Çok da uzatmayayım lafı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Canlı yayına hepinizi bekliyorum.